Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.
Günaydın benim bütün arkadaşlarım. Günaydın bütün Mini Kent izleyicileri. Hepiniz bu sabahta Mini Kent'e hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım sizler de en az benim kadar mutlu, sevinçli uyanmışsınızdır. Arkadaşlar, bugün sizlere ukulele ile bir ilahi çalacağım ve hep beraber Tanrımıza tapınacağız. Ama öncelikle size ilahimin sözleriyle ilgili bir soru sormak istiyorum. Arkadaşlar, sizin zaman zaman hayatınızda zorlandığınız, kendi gücünüzle yapmaya çalıştığınız şeyler oldu mu daha önce? Mesela sürekli deneyip deneyip yanıldığınız, sürekli böyle bütün gücünüzle gece gündüz ders çalıştığınız zamanlar ama mesela yine de o sınavda stres olup bir anda bildiğiniz şeyi yanıtlayamadığınız, bu yüzden istediğiniz kadar başarılı olamadığınız ya da örnek veriyorum bir yarış sırasında çok istediğiniz ama aslında kendi gücünüzle çabaladığınız, sürekli kendi bedeninize güvenerek çabaladığınız, iyi beslenerek, iyi spor yaparak zamanlar geçirdikten sonra yine de hedefinize ulaşamadığınız zamanlar olur mu hiç? Benim kendi hayatımda öyle zamanlar var arkadaşlar. Çünkü bizler aslında kendi gücümüzle değil, Tanrımızın gücüyle her şeyi başarabiliriz. Ve Tanrımızdan sadece yapmamız gereken şey ona dua etmek ve ondan yardım istemek. Çünkü aslında biz güçle, kuvvetle değil, kendi gücümüzle, kendi kuvvetimizle değil ama Tanrımızın gücüyle her şeyi başarabiliriz. Çünkü bizler bugün belki çok kaslarımız çok güçlü, bugün belki biz çok güçlü hissediyoruz ama hayat çok değişik bir şey gerçekten. Yarın bizim için ne hazırlandığını bilemiyoruz. O yüzden yarın bir anda durum değişebiliyor. Ya da belki de bugün çok